Bu bölgede de arkadaşlar eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 ve eksi 1 olmak üzere. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Limit ve süreklilik konusunun 44. hedef sorusuna bakalım. Bu soruda arkadaşlar parçalı bir fonksiyon verilmiş ve bu parçalı fonksiyonun kritik noktaları eksi 2 ile 1 arkadaşlar. Ve bu parçalı fonksiyonu ek olarak eksi 2 noktasında sürekli olduğunu ve 1 noktasında limitin var olduğunu vermiş. Buna göre bizim değer kümemiz olan A kümesinin kaç elemanı negatif tam sayıdır diyor. Biz grafiğimizi çizip grafiğimizin y eksenindeki karşılık aldığı negatif değerlere bakacağız. Tabii siz şu an yukarıda gördüğünüz grafiği ben program yardımıyla çizdim ancak siz elle de çizebileceksiniz. Yaklaşık olarak o kadar düzgün olmasa da çizmeye çalışalım. Öncelikle biz A ve B'yi bulalım arkadaşlar. Burada fonksiyonda bakın A ve B'leri bilmiyoruz. 3 eksi x eşit olacak A mutlak x eksi B'ye. Tabii x eşittir eksi 2 için bu geçerli. Yazarsak eksi 2'yi x yerine 5 eşittir 2a eksi b olacaktır. Bu bizim birinci eşitliğimiz. Bir noktasında da limitimiz varmış. Onu da yazalım arkadaşlar. O halde 1'e soldan yaklaşırken a x eksi b eşit olacak a x eksi 1 çarpı x eksi 3'e. Bunu da x eşittir 1 için yazıyoruz. O halde a eksi b eşittir. Şurası 0 olacağı için 0 eşittir. Yani a eşittir b bulunacaktır. İkinci eşitliğimiz de budur. Birinci ve ikinci eşitliklerimizden a ve b arkadaşlar 5 bulunur. Fonksiyonumuz arkadaşlar tekrar yazacak olursak 3 eksi x, x küçüktür eksi 2 için 5 mutlak x eksi 5 eksi 2 küçük eşittir x küçüktür 1 için 5 çarpı x eksi 1 x eksi 3 1 küçüktür x için arkadaşlar. Şimdi bunun grafiğini çizmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar eksi 2'den küçük değerler için fonksiyonumuz 3 eksi x değerini alacak. Buradaki gibi. 3 eksi x yaklaşık olarak nasıl bir şeydir? Şöyle bir şeydir arkadaşlar. Yani x'e 0 verdiğinizde 3, y'ye 0 verdiğinizde yine 3 olacak şekilde sola doğru yatık olan bir grafik. Yani bizim kendi grafiğimizde çizecek olursak da şöyle bir şey olacaktır. Bunun da arkadaşlar bu noktada tam eksi 2 olduğu noktada tanımsızdır. Diğer ikinci grafiğimiz o noktada tanımlı olacaktır. 5 mutlak x eksi 5.
Mutlak x olmadan bu grafiği çizmeye çalışırsak arkadaşlar 5x eksi 5 yaklaşık olarak şöyle bir şeydir. Şöyle bir şeydir. X'e 0 verdiğinizde eksi 5 değerini verecek. İfadeyi 0 eşitlediğinizde ise x eksenini 1 noktasında kesecektir. Bu grafiğimiz arkadaşlar 5x eksi 5'e aittir. Ancak x mutlak değer içinde yazdığı zaman negatif değerler de aynı değeri vereceği için bu şekilde bir grafik olacaktır. 5 mutlak x eksi 5, yani şu devamda böyle olacak. Peki o zaman bunu çizelim. Yani arkadaşlar şöyle gelip böyle gidecektir. Ve eksi 2 noktasında da sürekli olduğu için bu noktaya biz tanımlı diyeceğiz. Burası eksi 2, burası 1 olacak. Bu ifademizde arkadaşlar 5, x eksi 1, x eksi 3. Bu da bir paraboldür ve kökleri 1, 3 olan paraboldür. Kolları yukarı doğrudur. Ve bunun arkadaşlar tepe noktası x 2 olduğu değerde, yani eksi 5 olacaktır burası da. Yani şöyle bir şey olacaktır. Burası 3 noktası. Burası eksi 5. Bunun karşılığı olan 2 de 2 eksi 5 noktasıdır tepe noktası parabolün. Bu ifademizin sonucunda bize negatif değerini verebilecek sadece şu bölge vardır. Bu bölgede de arkadaşlar eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 ve eksi 1 olmak üzere 5 tane negatif değerimiz vardır. Zor bir soru ama grafik çizimi zor. Limit kısmı yine çok zorlayıcı değildi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.